Ancak bugün geldiğimiz noktada şahsi ikbal peşinde koşanların kirli rant düzeninin, iftira siyasetinin ve ahlak dışı kumpasların belediye yönetimini felç ettiğini üzülerek belirtmek zorundayım. Gün be gün artan baskılar, tehditler, itibarsızlaştırma çabaları ve belediyeyi bir çıkar kapısı gören anlayışa karşı mücadele ederken yalnızca şahsıma değil, Gaziantep halkının da iradesine müdahale edilmiştir. Belediye meclisinde halkın çıkarlarına aykırı kararlar almak için kurulan bir kısım çıkar çeteleri, millete hizmeti engellemek amacıyla yaratılan yapay krizler ve bazı milletvekilleri ile bir kısım meclis üyelerimizin eliyle yürütülen kumpaslar artık tahammül edilecek bir duruma aşmıştır. Bu yaşananlar sadece siyasi bir rekabet değil, aynı zamanda bir ahlaki ve vicdani çöküştür. Belediyeyi halkın hizmeti için değil, kentin menfaati için kullanmak isteyenlere karşı bugüne kadar onurla mücadele ettim.